Ona aşık olmuşsun. Aylardır benden dinlediğin adama aşıksın, haberin olsun. Yalnız kötü haber. O adam bana aşık.
Yalancı, ben oldum yalancı mı? Şimdi bak gör kimmiş yabancı. Yalancı.
Bu arada ben burada yokken herhangi bir kadına bakacak olursan, ona selam verecek olursan, hatta ve hatta onun selamını alacak olursan...
Ömür, kendine gel ya, ben İlyas. Sen kimle konuşuyorsun?
Ben diyeyim de.
İçinde biten gonca güle eyleme.
Aşk bazen çok zor değil mi baba?
Zor değilse aşk değil derler.
Peki imkansız aşk?
İmkansız aşk diye bir şey yoktur.
Hapse girmeden önce evli miydin? Biri var mıydı?
Nişanlıydım. Çok sevdiğim biri vardı ama nasip olmadı. Ceza aldıktan sonra başkasıyla evlendi. Şu anda beş tane çocuğu var. Tesadüfen gördüm. Kocasını tanımıyorum, kendisini tanıyordum. Baktım, kocası da bana dedi ki, aa yüz kırk Jones'ta çıkan bu adam değil mi? Tanışalım diye yanıma geldiler. Bir iki soru sorduk, muhabbet ettik ve duramadım, dayanamadım. Dedim kusura bakmayın, benim işim var. Sonra bir ara görüşürüz sizinle. Çektim, uzaklaştım. Arkasını dönüp baka baka gitti ağlayarak. Ama hayat yuva yıkmak değil. Dedim ya size, yaşamak için gelmişiz.